Herkese günaydın. Bugün günlerden on yedi Haziran. Saatlerimiz sekize falan geliyor. Az sonra biz de yol çıkacağız. T Y T var bugün biliyorsunuz. Ee, ben Allah'a şükür bu yıl girmiyorum. dört yıl sonra girmeyeyim yani. Ee, kardeşim girecek. Ben de bugün vloglayayım dedim. Hani e, sınav çıkışı seviyesi hakkında falan konuşuruz. Size de fikir olmuş olur belki diye. Kardeşim de tecrübeli çünkü bayağı. Öyle o zaman başlayalım. Biz şimdi hazırlandık çıktık. Yanıma tripodu falan da aldım belki lazım olur diye. Kardeşim de burada. Nasıl hissediyorsun, heyecanlı mısın?
Yani birazcık var ama çok değil. Artık alıştım. Kaçıncı oldu ben de sayamadım. Ama birazcık var tabii ki.
Sınavdan sonra yorumlayacak zaten bize.
Evet. İnşallah.
Öyle.
<laughs> İnşallah hepinizinki şimdiden çok güzel geç. Geçmiştir bu video yayınlandıktan sonra.
Aynen. Evet arkadaşlar, şuraya kadar rahat olsak yeter. Terlikle gidiyor sınava. Sınava terlikle gitmeyen ne bileyim. Şimdi arabaya bindik gidiyoruz. Giriş belgesi de bende. Ben alayım dedim. O zaman okulda görüşürüz. Şimdi önce babaannemle geldik. Şule'nin gireceği okul babaannemgilin evine çok yakın. Burada birazcık bir şeyler falan yiyeceğiz. Kahvaltı yaptık aslında ama burada da bir şeyler yeriz belki. Kahve falan içeriz. Oradan da okula gideceğiz. Babaannem şöyle kahvaltı hazırlamış bize. Göstereyim dedim şöyle. Kahvemiz hazır. Şimdi içip kendimize gelip inşallah gideceğiz. <laughs> Şimdi okula geldik. Az sonra girecek. Son taktikleri veriyorum Şule'ye. Öyle.
Koçum sağlam.
Değil mi?
Ha? Ben girerken de çekeceğim <laughs> ya. Neyse o da fark.
Saat şimdi tam on oldu. Artık bizi bahçeden de çıkardılar. Az önce çok aksiyon yaşandı. Bir tane kız tam onda girmeye çalıştı. Allah'tan aldılar tam on olunca. Bayağı bir ben bile streslendim yani heyecanlandım. Allah'tan aldılar kızı. Sınav başladı. Ben de şimdi tekrar babaannemgile doğru gidiyorum. İnşallah bir sınavı çok çok güzel başlamıştır. Birçoğunuz bence Türkçeden başlamıştır. Umarım hepsini anlıyorsunuzdur şu an. Evet şimdi şuraya çıktı. İlk yorumları alacağız şimdi. Sence nasıldı?
Yani şimdi şöyle, ben çok deneme çözmeye alışkın olmayınca Türkçe'de çok zorlandım.
Hı hı.
İlk Türkçeden başladım.
Hı hı.
Ee, fen orta düzeydi. Ben de geçen sene benziyordu. Matematik kolay mıydı, orta mıydı, zor muydu tam anlayamadım. Geometriyi sona bıraktım. Geometri sona bırakmasam kesinlikle hepsi yapılırdı. Hmm, geometri öyleydi. Matematik kısmı geçen seneyle benziyordu.
Sen?
Fen de ortaydı ama sosyal coğrafyası çok zordu.
iki bin yirmi iki ile.
Ben geçen sene sosyali coğrafyasını fullemiştim. Bu sene hiç emin olmadığım şeyler var yani. Öyle yani.
Evet ben de hiç yokmuş gibi bir tane daha Ö S Y M kalem silgisini e, kardeşimden aldım. Artık koleksiyon yapıyorum. Çeyizime katacağım gerçekten. <laughs> Herkese günaydın. Bugün on sekiz Haziran A Y T günü yani. Dün e, bir değerlendirme yaptık küçük ama bugün tamamen sağdan sonra yapacağız. E, ona bıraktık yani daha detaylı değerlendirmeyi. Öyle bakalım, A Y T'ye gidiyoruz şimdi. Okula geldik. Biraz bekleyeceğiz, ondan sonra Şule girecek.
Şöyle bir yere otursam da.
Gidiyor Şule. Şu an siz A Y T'desiniz ama ben <laughs> babaannem yine bulaşık yıkayacağım. Kahvaltı yapmışlar. Onların bulaşıklarını yıkayayım dedim. Umarım sizin sınavınız da şu an çok güzel geçiyordur. <laughs> A Y T'nin bitmesine son beş dakika kaldı. Biz de bekliyoruz. Bakalım nasıl bir A Y T'nin e, seviyesi. Bakalım. Herkese yeniden merhaba. Bugün artık pazartesi oldu. Dün çekeceğim dedim ama gerçekten çok yorgunum. Biraz da ben hastayım. Sesimden dolayı çok özür dilerim. Ee, dün çekemedim başka video, değerlendirme videosu. Bugün de Karaman'a geldim. Ee, Perşembe günü komite sınavım var. Ee, burada bir değerlendirme, küçük bir değerlendirme yapayım dedim T Y T ve A Y T hakkında. E, T Y T'de açıkçası Türkçe çok zorlanmış. Yani iki bin yirmi Türkçesine benzetilmiş. Hatta daha da zorlananlar var. E, o yüzden bence T Y T'nin belirleyicisi Türkçe olacak. E, genel olarak diğerleri de orta seviye gelmiş. Birazcık da sanırım e, sosyal zorlamış. Ama matematikle fen bence orta gelmiş. E, anket yapmıştım T Y T netlerim, hani T Y T nasıldı ve T Y T netim diye. O anketleri şuraya koyarım. Anketlerde genel olarak görülüyor ki T Y T sınavı orta seviye e, bulunmuş ve genel olarak e, net art, e, aralığı da altmış beş ile yetmiş beş aralığında toplanmış. Hani e, orta bulunduysa bence daha yüksek yapılmalıydı ama hani sanırım e, altmış beş ile yetmiş aralığında bir şey var, toplanma var ama daha iyi yapanlar da var mesela. Ondan sonraki en büyük yüzde doksan beş artı da geliyor. Hani ya çok kötü yapmışlar, hani sanırım çok kötüden kastım o öbür netlere göre kötü altmış beş yetmiş beş arası. Ya da doksan beş artı yapmışlar hani. T Y T bu şekildeydi. Yine A Y T'de de e, sayısal olarak yorumluyum ben. Çünkü hani e, şey sosyal kısmı biraz bayağı zorlamış sanırım ama ben e, alanım sosyal olmadığı için tam bilmiyorum. E, A Y T'de matematik kısmı geçen yıla göre bence zor gelmiş. Hatta geometrisi bayağı zorlamış yani. Ama diğer matematik kısmı da ortaymış. Bir polinom soruları falan e, zormuş. Fen kısmı da yine kimya çok zorlamış. Yani böyle işlemli sorular falan gelmiş. Geçen yıla göre yine kimya bayağı zormuş. E, öyle görülüyor. Yine fizikle biyolojide aynı seviyeye gelmiş. Çünkü geçen yılda da böyle baktım ben sorulara bayağı e, yorumlu sorular vardı. Bu yılda bayağı yorumlu sorular gelmiş. Yine A Y T nasıldı? E, A Y T netinizde de bir e, anket yaptım. Şuraya yine onu da koyarım. Yine A Y T'de orta seviye bulunmuş. En yüksek yüzde orta seviyede çıkmış. Netler açısından da en yüksek yüzde yine elli beş ile altmış arasında çıkmış. Ee, onu takiben yine yetmiş artı geliyor. Yani çok iyiler var. Bir de hani en düşük yüzdeler var. Ee, ortadakiler bayağı az oluyor yani. Yığılma da muhtemelen bu aralıkta olacak. Yani çok iyiler yetmiş artı da yığılacak. Ee, Daha az iyiler işte elli beş ile altmış arasında yığılacak muhtemelen. Şimdi bana en çok gelen dün soru da, e, sıralamalar hangi yıla benzer? Açıkçası bence sıralamalar ben iki bin yirmi ikiye benzetirdim ama iki faktör var. Hem hani insanlar biraz daha az çalışabildi. Bir de biraz daha zor geldi sınav. E, hatta üç faktör var. Bir de geçen yıl hani T Y T sıralamaları kullanma vardı biliyorsunuz. Ama bu T Y T sıralamaları kullanmadı. Bence bu üç faktör etkili olacak. O yüzden iki bin yirmi ikiden çok daha iyi gelecektir diye düşünüyorum. Yani çok daha iyi değil de bir tık daha iyi gelecektir diye düşünüyorum. Hani bu üç faktörden dolayı. Hani siz iki bin yirmi iki sıralamanızı hesaplayın netlerinize göre. Bence hani bir tık da iyisini hesaplayabilirsiniz. Bence öyle gelecek. Benim sınav yorumum bu şekildeydi. Hepinize geçmiş olsun. İnşallah hepinizin sınavı çok güzel geçmiştir. İnşallah hepiniz istediğiniz yerlere yerleşirsiniz. E, netlerinizi falan da aşağıya yazın mutlaka. Ben de dağılımı yine merak ediyorum. Öyle o zaman bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.